Isparta'da 32 yaşındaki güvenlik görevlisi Bilal Gençer, lüks bir aracın çarpması sonucu hayatını kaybetti. O anlar güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Acılı baba Orhan Gençer, oğlunun bir kazaya değil, kasıtlı bir saldırıya kurban gittiğini öne sürdü. Gerekirse canımı veririm ama bu davanın peşini bırakmam diyerek adalet istedi.
Yavrum Bilal vatan uğruna 6 yıl uzman çavuş olarak dağlarda taşlarda çalıştı. Biz onun yuvasını kurtarmak için, yaptığı evliliğin mutluluğun devam etmesi için, çora çocuğa karışması için biz görevinden azat ettirip getirdik yavrumu. Buraya geldi. Güvenlik görevlisi olarak burada göreve başladı. Elim bir kaza, çocuğumu bir oyuna getirerek pazar günü gece saatlerinde, akşam saatlerinde yavrumu oyuna getirip bir bilinçsiz haylaz çocuğu arkadaşlarıyla beraber çocuğumu bulunduğu görev yerinde oyuna getirip beraberce sohbet edip aradan birkaç dakika sonra arkadaşları çocuğumu oyalayıp ve bu haylaz çocuğu lüks bir arabayla gelip kasıtlı bir şekilde hiçbir düşünce olmadan direkt çocuğumun üzerine arabayı sürüp çocuğumun ölümüne sebep vermiştir. Ben bu durumdan, basından, yargıdan, tüm halkından bu davanın arkasında olduğunu ve vatanımın, milletimin yanımda olduğunu bilmesini istiyorum. Yavrum arkasından 9 aylık çocuk koydu gitti. Ben hangi birine yarayacağımı bilemez hale geldim. Yüreğim kaldırmıyor. Gözlerim kapandı, feri yok. Ben önümdeki insanı seçemez hale geldim.